Heyelan riski olan Maden ilçesinde afete maruz bölgedeki konutlar ve kamuya ait binalar için yıkım talimatı çıktı. Cami minaresinden ilçe halkı çıkan karar konusunda uyarılırken 3 gün içerisinde evlerin boşaltılması istendi. İlçe halkı duruma tepki gösterdi. Yetkili kurum yıkıma kamu binalarından başlamak istedi. İlçede atıl halde olan lise binasının yıkımı için iş makinelerinin geleceği haberini alan madenliler okul önünde toplandı ve eylem yaptı.
Bu yeni rapora göre risk alanını mevcuduna götürecekler, daraltacaklar. Çarşımızı risk alanından çıkartacaklar.
Aynen.
Biz de derdimizi başımıza anlatmış oluyoruz.
En doğru laf budur amca.
Hiç sesimiz çıkmıyor. Yalnız bunu Kaymakam Bey'den rica ediyoruz.
Onu kaymakam bey elinde imkan var mı, yapabilir mi?
Bu, abi, abi bize ya, ya iki, e, beyim bu iki satırlık bir yazıdır.
Ona bir şey diyemem yani ben.
Halk bunu istiyor Sayın Valim. Sayın Valim halk bugün toplanmıştı. Bunu bizden istiyor. Başka bir şey istemiyor.
En doğru kelime.
Heh, başka bir şey istemiyoruz. Yeni bir rapor hazırlasın, yeni bir fizi- fizibilite raporları yapılsın.
Tabii canım. Bekleme salondan aşağını risk alanı ilan etsinler.
Evet. Benim evimden aşağı.
Ondan sonraki çarşı. Abi neyse yani.
He? Benim evimden.
Gerçekten riskliyse gelsinler bana bütün mağdurlar vatandaşları hak sahipliği versinler. Her şeyi düzene soksunlar bize beş gün izin versinler. Ben çıkmazsa benim başıma yıksınlar. Ortada fol yok, yumurta yok. Çıkın üç gün sonra elektrik yıkılacak. Ortaya eve gidin. Ortaya orada altyapı yok, bir şey yok. Orada üste koymuşlar ben nereye gideyim üç gün? Yedi yedi. Ben mahallenin içindeyim. Bana hiçbir hak sahipliği verilmeden, bana İrafat Birliği Çevre Şehirciliği gelip ha bize konuşmadan, bize hak sahipliği verilmeden aşağıda yürü üç ay sonra, beş ay sonra da olsa sonunda bize yetişecek.
İlçe halkı yürüyüş yaparak Elazığ Maden Karayolu'nu kapatacaklarını ifade ettiler.
Biz sarı günü yürüyüş yapalım, karayolu kapatalım.
Ailece komple çoluk çocuk.
Ha, madeni sevirse budur. Ya ne gerekiyorsa var mısınız? Yok, var, var mısınız? Var. Bakma, dur bakalım. Abi ne diyorsun? Tamam. Bak yıkım olduğu zaman hepimiz beraber müdahale edeceksiniz.